Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Tuhafiye Caddesi emsal süs yeridir. Eğer buraya gelmek isteyen direkt adres olarak Tuhafiye Caddesi, şöyle görüyorsunuz. Burası adres olarak Tuhafiye Caddesi, bu büyük göster sana zahmet. Şu tarafta Aksu Market, şu taraf. Burası da emsal süs. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi içeri geçeceğiz. Bakalım ne satıyorlar. Merhaba, nasılsın?
Merhaba Sabret Bey, hoş geldin. Nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkürler, sağ olasın.
İyisin inşallah.
Buyurun, teşekkürler. Ne var ne yok bir tanıtımı yapın sana zahmet.
Hoş geldiniz. Canınız sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, teşekkürler.
Vedat Bey, şimdi bizim ürünlerimiz doğum günü, parti malzemesi, kına, nişan, sünnet, mevlüt. Bütün ürünlerimiz mevcuttur.
Hı, evet.
Doğum günü olduğu zaman gelip doğum gününü kutluyorsun. Çocukların doğum günü. Ondan sonra helyum gazımız var.
Hı, evet.
Balonlar havada durması için. Sünnet olduğu zaman sünnet malzemesi var. Yani parti malzemesi olarak aklınıza ne gelirse hepsi bize mevcuttur. Yani Doğu Beyazıt'ta. Yani atıyorum bir doğum günü olduğu zaman doğum günü malzemesi ne lazımsa internette gidip bakmana gerek yok. Direkt gelip burada bakacaksın, alıp gideceksin. Çeşit çok. Envai çeşitlerle hizmet vermekteyiz. Yeni gelen ürünlerimiz var. Mesela şu şekilde hediyelik gruplarımız var. Fanuslar, çiçekli fanus. Ondan sonra ayet, tesbih ayet var. Ondan sonra bright, bekarlar veda malzemeleri var. Kar küresi. Ondan sonra ayıcıklar. Peluşlar mevcuttur Vedat Bey. Ondan sonra kordele çeşitleri, doğum günü parti malzemesi, ondan sonra hediyelik grubu, kutular, çiçekler, demet çiçek yapıyoruz. Çiçek çeşitlerimiz de var. Toptan fiyatına perakende satış.
Bu çeşitler de bulunuyor.
O çeşitlerde kordele çeşitleri var Vedat Bey. Onlar da nişan içindir. Mesela sen koli kaplamak istersen koli kaplamak için kordele çeşitimiz de var.
Hı, evet.
Ondan sonra kına malzemelerimiz de var. Ondan sonra doğum günü parti malzemelerimiz de şurada balonlar, filaması. Ondan sonra helyum gazımız zaten burada. Helyumun amacı balonu havada tutuyorsun.
Bu ne gazıdır? Hı, evet.
Balonu şişirdiğin zaman hava kalkıyor. O özel gazdır. Bunu aynı zamanda içine çektiğin zaman ses tonu inceltiyor. Yani zararlı bir gaz değil yani. Çok güzel bir gazdır. Artı çiçek çeşitlerimiz.
Başka malzemeler.
Bak şurada da yeni gelen ürünlerimiz var. Bu da Ramazan'la ilgili. Hoş geldin ya Şerifi Ramazan. Ramazan süsleri. Mesela tavan süsleri. Bu tavan içindir. Bu şekilde Ramazan süsleri. Bu da tavan içindir. Tavana asıyorsun. Şöyle figürlü, şekilli falandır. Ondan sonra şurada aynı şekilde Ramazan süsleri, doğum günü, parti malzemeleri, balon çeşitleri. Ondan sonra doğum günü burada şey var, mum çeşitleri var. İthal mumlardır. Bunlar kendi ithalımızdır. 81 ile kendimiz veriyoruz. Bütün figürlü var. Hediyeli kutular. Mesela bunlar hediyeli kutulardı. Bunların içine sevgiline ya da eşine, dostuna içine malzeme koyup verebilirsin. Renkler var, modeller var. Fiyatlar da uygundur. Toptan fiyattan perakende satıştır. Ondan sonra pasta süsleri olarak burada pasta süsleri var. Mesela